Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, dizilere giriş yapmıştık. İşte sonlu dizi ne demekti? Terimlerin e, işte nasıl bulunduğunu, işte ne kaçının negatif olduğunu veya kaçının tam sayı olduğunu öğrenmiştik. Şimdi sabit dizi nedir? Bir ona bakalım. Sabit fonksiyonla aynı şey aslında baktığımız zaman. Neydi? C bir reel sayı olmak üzere. Kalemi yine alalım elimize. Her dizinin terimi reel sayı, aynı reel sayı eşitse biz buna sabit dizi denir diyoruz. Yani mesela A neymiş? Sürekli eksi bir bölü iki veriyormuş. Bu neydi? Genel terimdi bizim için. Her zaman bu eksi bir bölü iki ise bu nedir? Sabit bir dizidir. Peki ne soruyor bana? İlk otuz altı terim. Yani her terim eksi bir bölü iki ise otuz altı tane gelecektir. O da eksi on sekiz yapar. Peki. Şimdi bunu e, fonksiyonlardan da hatırlayın. Bu şekilde oran tarzında verilmişse bunların oranlarına bakıyorduk. Bunun sabit fonksiyon, sabit dizi olabilmesi için. A'nın C'ye, B'nin D'ye oranı eşit olmak zorundaydı. Peki bak buraya ne olmuş? Sabit dizi olduğunu söylemiş. Demek ki oranlarım eşit. Katsayılarıyla beraber alıyoruz. Unutmayalım. Eksi P bölü altı. on iki, P buradan eksi dört yapacak. Peki ne soruyor? İlk on beş terim. Bak arkadaşım oran zaten iki bölü üç değil mi daima? Hep her terim iki bölü üç verecek. on beş tane iki bölü üç. Ne yaptı? on. P de eksi dörttü. Topla altı. Dizisi sabit dizi olduğuna göre yine hemen aklıma fonksiyonları getiriyorum. İşte x'e bağlı değildi. O zaman burası da n'e bağlı olmayacak. Yani n'i katsayısını yok edeceğiz. O zaman P n iki. Bu gitti. E bura ne o zaman beş. Yani her terim beşmiş. Bu da beş, bu da beş. Ne yaptı? on yaptı. İki dizinin eşitliği. Eğer iki dizinin eşit olmasını istiyorsan her terimin, her pozitif doğal sayının aynı şeye vermesi lazım. Yani mesela A bir ile B bir aynı olmalı. A iki, B iki. Nokta nokta A N, B N hepsi eşitse biz bu diziye ne diyoruz? Eşit dizi diyoruz. Peki bana eşit olduğunu söylerse herhangi bir teriminin eşit olduğunu söyleyebilirim. İkisi de aynı şey. Peki ne diyor? Hangileri eşittir? Bir tanesi için bile farklı olursa eşittir diyemeyeceğiz. Bak buraya mesela n yerine bir verelim hepsine, tamam mı? Cos pi. Bu ne? Sin pi bölü iki. Mesela bu ikisini karşılaştıralım. Bu eksi bir, bu bir. Bak ne oldu? Farklı. Birinci terimleri farklı. O zaman bir iki olamaz. Mesela bir değerini düşün. Bak bu kuvvet daima tek değil mi? Buradaki n'nin hiçbir önemi yok. Bu daima eksi birdir. iki ile çarp eksi iki. Bak bu eksi birdi. O yüzden bir ile üç olamaz.
Ee, buna bir bakalım. Burada n'in birden büyük veya küçük olmasına göre işler değişecek. N birden büyükse bir ise diye düşünelim, tamam mı? Bak bir olduğunu düşün. sıfır, iki, eksi iki. Bak bunda gene farklı geldi. bir, dört olamaz. Bu da gitti. üç, dört olacak gibi duruyor. Bir bakalım. N iki olsa üç, yine eksi iki. N üç olsa beş, daha doğrusu dört, yine eksi iki. Bak gördün mü? Burası zaten daima eksi iki idi. Bu da n için her türlü eksi iki geldiği için üç ve dört eşit geldi. Aritmetik dizi ne demek? Herhangi iki terim arasındaki farklar sabitse biz buna aritmetik dizi diyoruz. Yani mesela A ikinin A bire farkı, A üçün A ikiye farkı, A dördün ardışık her iki terim arasındaki fark sabit. Biz buna ne diyoruz? R, ortak fark diyoruz biz burayı. D ile de gösterilebilir, fark etmez. Genelde R'dir ama. Peki o zaman arkadaşım ne demiştik? A iki eksi A bir R'di, doğru mu? O zaman şunu diyebilir miyim? Mesela A bir, A iki, A üç, A dört bunlar dizinin terimleri. Bu bundan R fazla. Bu bundan R fazlaysa A üçün A birden farkı nedir? iki R'dir. Bu da bundan R fazlaysa A dördün A birden farkı kaç R'dir? üç R. He, o zaman fark ettiniz mi? Şuradakilerin farkı kadar ortak farkım geliyor. Çünkü o kadar üstüne eklemiş oluyorsun. O zaman herhangi A N teriminden bahsedecek olursak n eksi bir tane R gelmiş olacak. Değil mi? Aynı deminki yaptığımız gibi. Mesela düşün A dokuz eksi A bir kaç tane eklemişim üstüne? sekiz tane R eklemişim diyeceğiz. Şimdi bana diyor ki ortak fark R olmak üzere A bir ve R cinsinden yaz. Bak ben bunu kaç yazabilirim? A birin üstüne yedi R eklemişim diyebilirim. Doğru mudur? Üstüne yedi tane R gelmiş çünkü. Bu nedir? A bir artı iki R'dir. iki tane gelmiş. O zaman ne oldu? iki A bir artı dokuz R. Bak buna, bu nedir? on üç tane. Değil mi? birin üstüne on üç tane eklemişim. Bunun da üstüne dokuz R eklemişim. A birler gitti. dört R geldi. En son şuna bir bakalım. A bir on tane R. Burası A bir artı on üç R'ydi zaten demin yapmıştık. İki tanesi iki A bir eksi yirmi altı R. Bu da nedir? A bir artı on dört R'dir. A bir artı on dört R. Hepsini tek tek yazıp A bir ve R cinsinden yazmamızı istiyor çünkü. Şunlar gitti. Burası on eksi on altı eksi iki R bölü. Buraya geldim. A bir artı on iki R. Bu da A bir eksi altı R yapar. Eksiği dağıtırsak altı R yapacaktır. Eksi bir bölü üç geldi.
Ee, bir terim ve ortak farkı verilen genel terimlerini yazınız diyor. Bak ben şunu biliyorum değil mi? A n'den A biri çıkardığımda n eksi bir tane R geldiğini biliyorum. O zaman buna bağlı yazabiliriz. A n, A biri karşıya atarsın. A bir artı n eksi bir R'dir. A bir ne dört? Şimdi n'i bilmiyoruz. Zaten önemli olan bu. N eksi bir çarpı n'e bağlı yazmak. R ne? üç. Bak ne oldu? üç n eksi üçten üç n artı bir. Aha da n'ye bağlı genel terimi. Aynı mantık bak A biri yazdım. bir. N eksi bir R. R ile çarptım. Eksi dört n artı dört. Bir de önünde eksi dört n artı beş. A biri yazabiliyor muyum? Yazamıyorum. Ha, o zaman şöyle diyelim mi? A n A yedi artı n eksi yedi tane R var. Niye? Farkı kadar R ekliyordun. O zaman A yedi ne? on sekiz. N eksi yedi R. Aha da aynı şey. iki n eksi on dörtten dolayı artı dört geldi. Ne diyor? Ortak farkı eksi dört. Yani R'miz eksi dörtmüş. Genel terimimiz de bu şekilde verilmiş. Kaçıncı terimi eksi altmış yedidir. Yani bunun eksi altmış yedi olmasını istiyorsun. M artı üç N. Zaten n'yi bulacağız dikkat. iki m eksi bir eşittir eksi altmış yedi. Şimdi bunu bulmamızı istiyor bizden. Peki ne yapalım? Bir. R'mizin eksi dört olduğunu biliyoruz. A N ile A N eksi bir farkı nedir o zaman? Eksi dört. Bir önceki terim. Doğru mu? Aynı biliyoruz. Yazalım. Sonra bir de n eksi bir yazacağız ya. Şurada yerine n eksi bir yazacağım. N. O zaman eksi birden dolayı şu eksi m eksi üç olur. Onu da dağıttık mı? Çıkar bunu. Şunlar gitti. Şunlar da zaten gitti mecburen. M artı üç farkı ne demiştik? Eksi dört m eşittir eksi yedi. Bak artık burada yerine yazabiliriz. Eksi dört n eksi on beş altmış yedi. Eksileri atacağız zaten birazdan. on beş eklediğinizde ne olur burası? elli iki. N eşittir on üç geldi. Güzel bir soruydu. Çıkabilir. on sekizinci terim kırk üç yani A on sekiz. A on birde neymiş? sekiz. Ortak farkı bulabiliriz. Çünkü bunların arasındaki fark kaç tane R? yedi. Çıkar bunları ne? otuz beş. R ne geldi? beş.
İlk terimim e, eksi kırk iki, son terim yani A bir eksi kırk iki, A N çünkü ne olduğunu bilmiyoruz kaçıncı terim olduğunu. Ortak farkım da beşmiş. Terim sayısı yani n'yi bulmamız isteniyor. Peki hemen yaz. A N eşittir A bir artı n eksi bir tane R olduğunu biliyorsun. Bu yüz otuz sekizde eksi kırk iki n eksi bir tane beş. Soru bitti buradan sonra. yüz seksen beş n eksi bir. Böl bunu otuz altı, biri de karşıya atarsan demek ki otuz yedi terimli bir diziymiş. dört ile yetmiş iki sayıları arasına artan aritmetik bir dizi yerleştiriliyormuş. on altı terim yerleştiriliyor. Bak burada on altı tane terim var. O zaman bu dizi, bu birinci, bu da on yedi, on sekizinci terim olacak. Doğru mudur? on sekizinci terim. Dördüncü terim soruyor. Ben A on sekiz ile A bir arasındaki farkın çıkar altmış sekiz olduğunu biliyorum. Kaç tane R var bu arada? on yedi tane. Aradaki fark kadar, doğru mudur? R kaçmış o zaman? dört. Neyi soruyor? Dördüncü terim. Dörder dörder ekle. on iki, on altı. Aha da dördüncü terim. Aritmetik dizisinde her terim kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin aritmetik ortasıdır. Şimdi şöyle yazdığımda hiçbir şey anlaşılmıyor ama şöyle düşün bak. A bir, A dört. Kaç var arada? üç. Burada ne var? A yedi. Diyor ki A dört, A bir artı A yedinin aritmetik ortalamasıdır. Veya mesela A bir üstünden düşünmemize gerek yok illa işte. A sekiz olsun, beş var arada. Bir beş daha gidersen diyor. A sekiz eşittir A üç artı A on üçün aritmetik ortalamasıdır gibi şeylerden bahsediliyor. Peki bak, ardışık ilk üç terimi ise yine aynı şey diyebiliriz. Çünkü ikisinin de arasındaki uzaklık birdir. O zaman iki artı üç, e, bu ikisinin toplamının yedi x eksi üçün yarısı. Bunlar ne yapar? dört x artı altı, yedi x eksi üç. X buradan ne gelecektir? üç. Peki ne soruyor? onuncu terim. Bak üç, burası dört. Bu ne? altı, dokuz. Aradaki fark neymiş? beş. onuncu terim soruluyor bak. A on. A ona gideceğim. A birin üstüne dokuz tane R ekleyeceğiz. A bir dörttü. Aradaki fark beş değil mi? kırk beş. Topladım kırk dokuz. Tek tek yazmayacağız tabii ki. Ee, bunu geçiyorum aynı mantık olduğu için. Bak A kırk bir verilmiş. Burada da yirmi sekize kırk altı verilmiş. Bakıyorum aradaki mesafe aynı mı acaba? Şu ikisi arasındaki. Burası on üç. Doğru mu? yirmi sekiz. Ee, burası ama on üç değil. O yüzden burada bir şey yapamıyoruz. Peki buraya bir geri dönelim. Şöyle geri al tuşu.
otuz üç için düşünelim bir. Buradaki fark beş. Buradaki fark beş. Güzel bak. A kırk bir artı A otuz üç. A yirmi sekiz, A kırk altı. Bak arkadaşım, bu bundan beş ileri. Bu bundan beş ileri. Gördük mü? O zaman burada fazla beş R var. Burada fazla beş R var. Buradakiler eşitliği sağlarlar o zaman. Doğru mudur? Böyle bir eşitlik de kurabiliriz. Peki on beş, A otuz üçü bilmiyoruz. E şunlar da zaten yirmi altı idi. Aradaki fark A otuz üçü verecekmiş. Toplam sembolü. Şimdi toplam sembol dediğimiz birazcık yabancı bize. Bu zamana kadar hiç görmediğimiz bir şey. E, tam sayılardan reel sayıları tanımlı bir fonksiyon olsun diyor. İşte bir dizi şeklinde verilmiş. R'ler tam sayı olacak. Yani mesela burada R dediğim şey ne? Geleceğiz oraya bir. N de bir tam sayı olacak. A R, A R artı bir nokta nokta A N. Dizinin terimlerini topluyor burada, tamam mı? Bunun yerine şunu yazabilirsin diyor. Toplam sembolü. K dediğimiz bu sembolik bir şey. Nereden başladığını göstermek için yazılır. R'den başlıyorsun. Buraya da en son nerede bitirdiği? Kaçıncı terimde bitmiş? N'ninci. Buraya da neleri topluyorsun o yazılır. A K'ları. K burada değişken arkadaşım. Yani önce R yazacaksın diyor. R'den başladık ya. Sonra R artı bir. A R artı bir. En son A N'i yazacaksın diyor. Bu sembol bana bunu gösterir. Bak sayısal örnek yapalım. K ikiden beşe kadar A K'lar. Yani diyor ki dizinin iki ile beş arasındaki terimlerini topla. A iki tabi onları da almam lazım. A dört, A beş. İşte bu kadar basit. Peki şimdi bir bakalım. Tabi her zaman toplamak kolay olmayacak. İfadelerini açınız diyor. Bu ne demek? K'yı topla. Kimi toplayacağını söylüyordu ya. K yerine bir yaz, iki yaz, nokta beş yaz, bunları topla diyor. E bu da nedir? Ardışık sayıların toplamı olduğu için on beş. Burada ne diyor? K yerine üç ile altı arasındaki değerleri ver ama K küpleri topla diyor. Yani mesela üçün küpü ne? yirmi yedi. Önce yirmi yediyi yazıyorum. Artı. Sonra dördün küpüne altmış dört, beşin küpüne yüz yirmi beş, altının küpüne yüz yirmi altı, iki yüz on altı pardon. Bunları toplamamız isteniyor. Aynı mantık, bunu toplamayacağım, geçiyorum. Mesela dört yaz. Burada kısa olduğu için bunu yaptık. K küpün zaten toplama formülü var. Ee, K yerine dört yazdım. Burada yazıyorum kime yazacaksak hangi fonksiyona. üç faktöriyeli topla. Sonra beş yazacağız ya, dört. beş faktöriyel. En son yedi yazdığımda ne gelir? altı faktöriyel. Bunları toplamam istiyor işte. Tek tek yazmak zorundayım. Bunun bir formülü yok zaten. Bu da yedi yüz yirmi geldi.
Peki geçelim bakalım. Bunları so- toplam sembolüyle göster diyor. Bak bunlar neler? Çift sayılar, doğru mu? Şöyle yazabilirim. Bir kere buradaki terimler ardışık gidiyor. Onu kesinlikle bileceğiz. Yani iki, dört, altı diye götüremeyiz. O zaman ben diyeyim ki K birden on beşe kadar gitsin. iki K'ları toplasın. Çünkü neden? Hep ardışık sayıların iki katı şeklinde toplamış. Peki buraya bakıyorum. Ee, bu C şıkkına baktığımızda yine ne yapmamız gerekiyor burada? Önce bir düzen yakalamaya çalışacağız. Şimdi diyelim ki ben yine her zaman birden başlatacağım. Doğru mudur? K birden başlayacak. Nereye kadar gittiğini bilmiyoruz. Şimdi ilk terime baktığımda iki K artı bir gibi gözüküyor. Çünkü neden? iki K artı bir yazarsanız bir yazdığımızda üç olur. iki yazdığımızda sağlar bakalım. dört, beş yemedi. Peki ne olabilir başka diye düşünecek olursak K yerine bir verdiğimizde üç K gibi düşünülebilir ama bakın buradaki üçüncü sağlamaz. Bunları düşünmemiz gerekiyor. Peki şöyle bir şey yakalamanız lazım burada. K kare artı iki. Bak bir yaz yerine üç, iki yaz yerine dört, altı, üç yaz dokuz, on bir. Gördünüz mü? Hepsinin iki eksiği bir sayının karesi. O zaman ben buna k kare artı iki diyebilirim. Peki iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş kimin karesi? on beş. Demek ki on beşe kadar gidecek. Peki en pozitif bir tam sayı diyor. Nereden başlayacağım? Birden başlıyorum. Karesi olur yani k olur. Sonra eksi olacak değil mi bu sefer? Eksi k olacak. Yani eksi iki olacak daha doğrusu. K demeyelim de k yerine bir vermiştik. bir, sonra eksi iki olacak. Sonra mesela üç verdiğinizde bu artılayacak gene artı üç olacak. Eksi dört. Nokta nokta en son n verdiğini düşün. Eksi bir üssü n artı bir çarpı n eşittir onmuş. Şimdi dikkat ederseniz e, buradaki n'in tek ve çiftliğine göre durum değişir. O yüzden bunu yazmak zorundaydım. Dikkat ederseniz hepsindeki durum eksi bir, eksi bir diye gidiyor. Bu durumda ne yapmam lazım benim onu sağlatabilmek için? Burada en azından elimde e, şu ifade onun bir katı olmak zorunda. Neden? Çünkü topladığımızda on vermesi gerekiyor. Doğru. Mesela diyelim ki burada on dokuz tane olsun. Burada on dokuza kadar vermiş olalım bu e, terimleri. Yani daha doğrusu nasıl diyelim? Burada on dokuz tane terim olsun. Bu da yirminci terimim olsun. Ne olur o zaman burası? Artı olur. Eksi on dokuz olur. Doğru mudur? Burası şuradan e, eksi on dokuz terimini verecektir. Bu da yirminci terim olacak ya, o da artı yirmiyi vermiş olacak.
Yok, yemez. Bir dakika. Şurayı bir silelim. Şimdi ne dedik? bir eksi iki, üç eksi dört, nokta nokta, eksi bir üssü n artı bir çarpı n eşittir on dedik. Bunların her biri eksi bir eksi bir şeklinde gidiyor ama ikili halde gidiyorlar. O yüzden onu göz ardı edemem. Şimdi diyelim ki burada on sekiz tane terim olsun. Bu şekilde. Yani dokuz tane bu ikililerden olsun. Burası ne olur? Eksi dokuz. Bu da benim on dokuzuncu terimim olsun. on dokuzuncu terim olduğunda burada ne yazıyorum en yerine? on dokuz yazıyorum. Burası e, artı on dokuz oluyor. Doğru mudur? Burası da artı olacak çünkü. Bu da neye vermiş oldu bak? on değeri vermiş oldu. Demek ki n on, on sekizmiş. Çünkü ne oldu burası? Ha yok pardon on dokuzmuş. Doğru. Kafalar karıştı. Şimdi ne diyor? Aritmetik dizinin ilk n terim toplamının formülünü elde edeceğiz gençler. Şimdi S N'le gösteriliyor genel olarak. S bir dediğim şey neymiş o zaman? Sadece birinci terim. S iki dediğim şey ilk iki terim. S üç dediğin ilk üç terim diye sonuncu terime kadar toplarsam biz bunu S N'le gösteriyoruz. İlk n terim toplamı iki formülle bulunur. Biz ikincisini daha sık kullanacağız. Ee, bu birazcık şeye benziyor hatırlarsanız. Ee, ilk terim artı son terim bölü yarısı falan formülümüz var ya bizim. İlk terim artı son terimin yarısı sadece n ile çarpıyoruz burada gençler. Dikkat. Peki arkadaşım ben A n'i ben A bire bağlı nasıl yazıyordum? Üstüne n eksi bir tane R ekliyorduk. Doğru mudur? E git yaz ne olur? iki A bir artı n eksi bir R. Genelde biz A biri bildiğimiz için A n'i çok bulmadığımız için bu formülü kullanıyoruz. Peki ne demiş? İlk yirmi terim yani S yirmi. Hemen ikinci formülü yaz. yirmi bölü iki iki A bir artı n eksi bir R yani on dokuz R diyebiliriz. Doğru mu? Peki e, burada ne yapacağım? Şu birinciyi kullansam daha güzel olurdu. Bunu kullanalım ya da onu kullanalım gelin. Sonraki sorularda onu kullanırız. on zaten gene burası. A birim de beş. A n'im de üç n artı iki olduğu için yirmi yaz yerine altmış, altmış iki, altı yüz yetmiş. Burada daha kolay geldi. Peki. İlk on sekiz teriminin toplamı S on sekiz iki yüz kırk üç. Ee, dizinin on sekizinci terimde on sekizmiş. İlk yedi terimi. Bu dizinin ilk yedi te-, ilk terimi. Allah Allah, okuyamıyoruz. Peki S on sekiz nedir arkadaşım? N bölü iki yani dokuz çarpı A bir, iki A bir diyelim hatta. on yedi tane de R. Doğru mu? Peki arkadaşım ben şöyle deseydim bunun yerine. A bir artı A bir artı on yedi R deseydim. Şu arkadaş zaten A on sekiz değil miydi? Değil mi? on yedi tane R eklemişsin A birin üstüne. E, S on sekizi biliyorsun, iki yüz kırk üç dokuza böl. Kaç defa var? iki defa olsa on sekiz, yirmi yedi. Güzel. O zaman ne oldu? A bir. Burası da on sekiz diye gençler. Karşıya atarsanız A bir ne geldi? dokuz geldi. Bugünkü yaşları toplamı yüz elli dört olan yedi kardeş. Yani S yedi yüz elli dört. Aritmetik bir dizi oluşturuyormuş. Zaten bunu kullanmamızı istiyor. Ortanca kardeş. Ortanca kardeş kim? üç, üç, dördüncü terim olacaktır. Doğru mu? üç burada, üç burada. Bu benim dördüncü terimim. Şimdi ee, bakalım bakalım. S yedi, S yediye hemen yazalım. yedi bölü iki. Doğru mudur? Ee, ne, hangisini kullanalım? iki A bir artı altı R eşittir yüz elli dört. Bunu yediye bölelim. yediye böldüğümde ne yapar? yirmi iki. iki ile çarptım. Şurası. Hatta bunu direkt ikiye böleyim. A bir artı üç R eşittir yirmi iki. Burada bir şey değişmedi. E bak bu arkadaşım zaten A dört değil mi? A dört yani ortanca kardeşim yirmi iki yaşındaymış. Ayşe bankaya borcunun ilk üç yüz T L'sini ödüyor. Her gün bir önceki gün ödediğinin on T L fazlasını. Ortak fark. Doğru mu? Ortak fark varsa bu nedir? Bir aritmetik dizidir. Doğru mu? Bunu buradan anlayabiliriz. Yani benim R dediğim şeyim ne? on. He, peki ne diyor? onuncu gün yani sonunda toplam diyor. E son soruluyor bize aslında baktığımızda, doğru mu? Mesela ilk gününü ödemişsin üç yüz, sonra üç yüz on, sonra üç yüz yirmi. Tek tek toplama diyor bunları. Formülü kullan. N bölü iki beş. A bir dediğim ne? üç yüz yani iki A bir. N eksi bir R'de dokuz çarpı R'de on demiştik. altı yüz doksan çarpı beş. O da ne yapar? kırk beş, otuz, üç yüz kırk beş yani üç bin dört yüz elli liracık ödemiş. Bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı olduğuna göre demiş onuncu terimini bulunuz. Şimdi bak arkadaşım. S onu bulursun. S dokuzu bulursun. Kalan nedir acaba bir düşünelim bak. S on ne? A ondan A bire kadar. Burada kim de var tabi? A dokuz da var. S dokuz kim? A dokuzdan A bire kadar. E baktığında bunları birbirinden çıkarırsan bir tek kimi elde edersin? on. He, o zaman genelle. S N artı birden S N'i çıkarırsan N artı birinci terimi bulmuş olursun. Doğru mudur? Hep bir sonraki terim bulmuş olursun. Peki ben S onu bulayım. S on ne? yüz, iki yüz, on çıkardım. yüz doksan.
S dokuz ne? seksen bir, yüz altmış iki eksi dokuz, yüz elli üç. Aradaki fark nedir? otuz yedi. Bu benim neyim? onuncu terimim. Genel terim bulunuz diyor. Şunu da genelle. Bak A n artı biri bulduk ya. Ben A n'i bulmak istiyorum ya. O zaman S n'den S n eksi biri çıkarayım ki bir sonraki yani n'inci terimi bulmuş olayım. Bak gördün mü? Peki S n buydu zaten. iki n kare eksi n. S n eksi bir nedir? Nasıl bulursun? Bu bir fonksiyon değil mi aslında? Git yerine yaz. N gördüğün yere n eksi bir yaz. N eksi bir. Ne yaptı? iki n kare eksi iki n artı iki eksi n artı bir. iki n kare eksi beş n artı üç. İşte bu bulduğunuz şey sadece ne tabii ki S n eksi bir. Bunları çıkarırsanız birbirinden A n'i bulmuş olursun. Peki çıkardığında ne gelir? iki n kare gitti. Artı beş n oldu. dört n. Bu da eksi üç getir idi. Şimdi aritmetik dizi verildiğini söylemiş. Ee, önce şuna bir bakalım gençler. İkinci dereceden denklem n kare gibi içeren ifadeler aritmetik dizi oluşturamazlar. Neden? Çünkü bir sayının karesi aritmetik artamaz. Mesela bir verdin, sonra iki verdin, sonra üç verdin. Bak üç iken beş arttı, doğru mu? N kare içermemesi lazım. O zaman bu n karenin sadeleşebilmesi lazım. Kimle? Paydadakiyle. Şimdi o zaman demek ki çarpanlarından biri iki olmalı ki n artı iki elde edebileyim. Diğeri de yedi mecbur. Burası da iki n n. Demek ki ben şöyle dağıtmışım. Doğru mudur? N artı ikiye bu şekilde parçalamışım. Tam tersiyle elde etmişim. Yani yedi, dört, on bir. Ortası on bir olmak zorunda. P eksi bir on birmiş. Yani P on ikiymiş. Bakın P'yi bulduk. E bir de benim ne bulmam lazım? A on ikiyi bulmam lazım. Git yaz yerine. Ama zaten sadeleşeceği için en son ne kalacaktı? N artı ikiye iki n artı yedi diye parçalamadık mı? N artı iki gitti. iki n artı yedi kaldı zaten benim genel terimim. on iki, yirmi dört, otuz bir. Bu da otuz birmiş. Topladık kırk üç. Evet, konumuz burada bitti gençler. Ee, yani konumuz derken diziler bitmedi. Birazcık daha var. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.